Haydin bakalım devam edelim. Evet, biraz önceki coğrafyanın alt dallarıyla alakalı gene bir sorumuz var. Buyurun bakalım. İklim olaylarını inceler. Hatırla, biraz önce söylemiştik. Neydi iklim olaylarını inceleyen arkadaşlar? Klimatoloji. Klimatoloji iklim olaylarını inceliyor. Su kaynaklarını inceler diyor arkadaşlar. Su kaynaklarını inceliyorsa hidrografyadır arkadaşlar. Hidrografya, klimatoloji, iklim bilimi, hidrografya, suları inceler. Hava olaylarını inceler. Meteoroloji arkadaşlar. Okyanusları inceler. Oseana, coğrafya diye de yazdık yanına. Peki hangisi yok? Klimatoloji var. Hidrografya var, oseana coğrafya var, meteoroloji var ama yeryüzü şekillerini inceler diye bir ibare dikkatimizi çekmedi. Böyle bir ibare yok. Jeomorfoloji ile alakalı bir öncül yok arkadaşlarım. Buna da dikkat etmekte fayda var.